Selamünaleyküm arkadaşlar.
Vatan olmadan gelecek olmaz.
Bugün Alevilere karşı yıllardır yapılan haksızlıklarla ilgili
Vatan olmadan aşk olmaz. Vatan olmadan hiçbir şey olmaz aslanım.
biraz vaktinizi almak istiyorum. Ben aslen Kürdüm. Kürt olduğum kadar Türk, Türk olduğum kadar da Kürdüm elhamdülillah. Aslını inkar eden dilsiz köpektir. Benim bir sürü Alevi arkadaşım var. Hepsi aslan gibi mert, yiğit. Kimsenin namusunda gözü olmaz. Kimsenin malında gözü olmaz. Kimsenin arkasından hainlik yapmaz, düşünmez. Yüzüne neyse arkanda doğrudur. Kimsenin yüzüne söyleyemeyeceklerini arkasından konuşmazlar. Yıllardır Alevilere karşı yaptığınız zulüm, fitne, fesat, hainlik, kardeşi kardeşe kırdırıyorsunuz. Kardeşi kardeşe kırdıran namussuzlar. Bizi bölemeyeceksiniz. Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Çerkezi, Sünnisi, hepimiz kardeşiz. Bu fitne fesatlara gelmeyin arkadaşlar.